Günaydın herkese. Annemle beraber evden çıktık. Bir sabah yürüyüşü yapalım dedik. Bir BİM'e bakarız. Bugün aktüel günü. Görüşürüz. BİM'e geldik. Neler var bu hafta onları bakıyorum.
Neymiş?
Palmolive'in duş jeli gelmiş. Bir de böyle varmış. Bu Colgate'in diş macunuyla diş fırçası bir arada yetmiş beş T L'ymiş.
Neymiş?
Rexona deodorant varmış. yüz seksen beş T L'ymiş. Şu mendillerden var. Şimdi okul açılacak diye herhalde getirdiler. Burada da varmış. yirmi T L'ymiş onlu cep mendilleri.
Sunum.
Deseni varmış sunum için.
Sunum peçetesi.
Sunum peçetesi varmış. Bu da otuz dokuz elliymiş. Yazıyormuş burada da. Bulaşık makine tableti. Kaçtı bu? seksenli üç yüz otuz beş T L'ymiş. Yine peçeteler var. Solo'nun çekal peçeteler yirmi altı elliymiş. Unibaby'nin ıslak havlusu kırk dokuz elli. Üçlü paketmiş. Patik çoraplar var bu hafta. Bunu buraya bıraktılar herhalde. Peçete yüzüymüş bunlar. Renkli patik çoraplar varmış. Peçete yüzü buraya getirmişler herhalde. Bu penye patik çorapmış. Hmm. Böyle onlu kadın çorap diyor. Islak mendil varmış. Pofu'nun yüzlü yirmi, yirmi beş T L'ymiş. Pişirme kağıdı var. Çıkaramadım. Protex'in pişirme kağıdı on altılı otuz dokuz elliymiş.
Yumoşlar var. İkili yüz doksan dokuz T L'ymiş. Pafilya'nın mopu varmış. Mendil takılabilir olanlardan ikisi bir arada, yanında yüzey temizleme havlusuyla seksen dokuz T L'ymiş. kırklıymış. Vernel var. Yine beş litreymiş. Bu da yüz otuz beş T L. Doğan'ın yüzey temizleme yüzey temizleyicisi otuz bir elliymiş. Şu Hippo çamaşır suyu yoğun kıvamlı üç nokta yedi litresi seksen dokuz T L'ymiş. Bayağı deterjan ürünü gelmiş bu hafta. Başka neler var? Bakalım. Şu Nescafe gelmiş. Bunu hiç görmedim. Karamel aromalımış. doksan beş gramı yüz altmış dokuz T L'ymiş. Soslar var. altmış dokuz T L'ymiş. iki yüz seksen gramı. Çokomel varmış. elli dokuz liraymış. Antep fıstığı. Bu da kabak çekirdeği gelmiş. altmış iki elli. Sarelle. Sarelle iki yüz on beş T L'ymiş. yedi yüz gramı. Pestil. Bunları ilk defa gördüm. Mixmeymiş. on altı elliymiş. Bu neymiş? Ee, şey, sakız. İkili paket herhalde bu. kırk beş T L'ymiş ikilisi. Bisküvi. Eti burçak var. Sütlü, kakaolu, kremalı. Bunun fiyatını göremedim ama buradamış o, altmış iki liraymış. Benimo gelmiş. elli dokuz T L'ymiş. O da üçlü paket. Albeni var. on beş T L. Metro. Bu da on dört elliymiş. Papita. Draje şekerli diyor. Bunları hiç yemedim. elli yedi T L'ymiş. Kekstra otuz dörtlü yapmışlar. seksen dokuz T L'ymiş bu da.
Bu neymiş? Bunu da ilk defa gördüm. Dolgulu sert şeker diyor. Beşli yirmi dokuz T L'ymiş. Mısır çerezi crispy varmış. on dört lira. Şekerler var. Bu hazır profiterol Sinangil'in tartoletlerden varmış. Gofretler var. Kraks varmış. on altı liramış onlar da. Bir de hmm, Haribo'nun şekerleri varmış. Bir de böyle şey çeşidi varmış. Bunlar otuz beş T L'ymiş. Maden suyu var. O da kırk beş T L sanırım. Bu mango aromalı. Çarkıfelek aromalıymış. Pardon. Şekerler var yine. Sütler var. Neyli bunlar? Çilekli. Çilekli süt. Altılısı elli yedi elliymiş. Bu haftalık herhalde gelenler bu kadar BİM'e.
Eve geldik. Hemen yiyecek bir şeyler hazırladık kendimize. Çayımızı da demledik. Afiyet olsun bize. Bugün kahvaltıdan sonra bir makine çamaşır yıkattım. Onları asacağım şimdi. Seleye koydum. Malum evde işler bitmiyor. Yaz kış çamaşır hep çıkıyor. Önceden yıkananlar var. Onları da katladım, kaldırdım. Böyle işler devam ediyor. Birazdan da süpürge tutarım. Annem mayalı poğaça yapıyor. Burada bir bardak süt var. İki yumurta var. Birinin sarısı var içinde. İkisinin beyazı var. Şimdi margarin ekliyor annem içine. Poğaçanın, poğaça hamurunun.
Soğuk ya. Soğuktan dolayı inmiyor.
Üç kaşık mı oldu anne?
Beş koy, koyacağım.
Beş.
Az üzerine ucundan koydum. Sesim çıkmıyor. Var içinde bayağı.
Yarım bardak da sıvı yağ var. Onu ekledi annem. Büyük paket maya kullanıyoruz hamurda. Burada bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar bu instant hazır mayalardan var. Büyük paket. Bir yemek kaşığı kadar da şeker var içinde. Şimdi annem sıvı malzemeleri, malzemelere un ekleyecek. Hamuru yoğurmaya başlıyor. Tuz ekledik. Bir de içine sıvı malzemelerin.
Onu yoğunlaşınca mayasını koyuyoruz. Şimdi mayasını koyacağız.
Yumuşak bir hamur olacak. İçinde un parçacıkları. Şimdi bak böyle alttan üste gelebildiğimi olmuştur o hamur. Akıllı hamur.
Hamuru şimdi annem mayalanmaya bırakıyor. Kapağını kapatacak. Bu şekilde. Hamurunu evden çıkmadan önce annem hazırlamıştı. Mayalı poğaça yapıyoruz. Tepsiyi unladık.
Bekliyor yiyecek.
Poğaçalarımız fırından çıktı.
Annemle beraber evden çıktık. Bir akşam gezmesi yapalım dedik. İşlerimiz anca bitti. Görüşürüz. Günün sonunda annemle birlikte balkonda oturduk. Çay içiyoruz. Meyvemiz var yanında. Dün en son kahvaltıyı çekmiştim. Daha sonra videoya devam edemedim. Çekmek için pek fırsatım olmadı. Bir de tarhana hazırlığımız vardı. Kaç gündür süren <laughs> yenisini yaptık. İki gündür sürmüştü. Yeni tarhana hazırladık annemle birlikte. Onu yoğurdu annem. Bir de etrafı toparladık.
Onlarla geçen bir gün oldu. Bugün de yine ev içinde işlerimiz vardı. İşlerim vardı. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Annem poğaça yaptı. Daha sonra bir akşam üzeri dolaşalım dedik. Dışarısı da bayağı kalabalıkmış. Bu akşam da kandil, Mevlüt kandili. Hepimizin mübarek olsun kandili. Ettiğimiz tüm dualar kabul olsun inşallah. Hayırlı kandillerimiz olsun. Öyle bir yürüdük geldik. Şimdi de balkondayız. Dinleniyoruz. Vlogumu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Yarın yeni bir vlogta tekrar görüşürüz.